Bazı şüpheler vardır. İnsanı geceleri uykusuz bırakır. Kanıtı yoktur ama kalpten de silinmez. Benimki de tam olarak böyle bir şüphe. Eşim üniversiteyi Eskişehir'de okumuştu. Orada 3 yıl süren bir ilişkisi olmuş. Bunu evlenmeden önce bana kendisi anlatmıştı. Ama hep şunu söylemişti.
Aramızda hiçbir yakınlık olmadı. Ne fiziksel bir temas oldu, ne de evlilikte ilk gece olması gereken şey yaşandı.
Ben de buna inanmıştım. Zaten evlendiğimizde de içimde hiçbir şüphe yoktu. Onu temiz, dürüst ve bana karşı samimi biri olarak tanıdım. Ta ki geçtiğimiz günlerde bir arkadaşından duyduğum o cümleye kadar. Bana dedi ki,
Eşin düğünden yaklaşık 2 hafta önce Van'dan İstanbul'a günübirlik özel bir doktora görünmüş.
Bu cümle içime bir kurt gibi düştü. Çünkü ben de o dönemde İstanbul'a gitmiştim. Sebep belliydi. Apandisit ameliyatı olmam gerekiyordu. O ise bana şöyle demişti.
Apandistin çok iyi bir doktoru var. Oraya gideceğim.
Ama zaman geçtikçe aklımda şu soru büyümeye başladı. Apandistin ünlü doktoru mu olur? İnsan sevdiği kişiden şüphe etmek istemez. Ama bazı sorular vardır ki cevapsız kalınca insanın içini kemirir. Acaba o gün gerçekten benim bildiğim sebep için mi gitti? Yoksa benden gizlediği başka bir şey mi vardı? Eğer masum bir şeyse neden bana söylemedi? Ben bu şüpheyle yaşamak istemiyorum. Ama gerçeği öğrenmekten de korkuyorum. Bazen diyorum ki geçmiş geçmişte kaldı. Ama bazen de kalbim fısıldıyor. Ya bilmediğim bir gerçek varsa? İnsan en çok da sevdiğinden şüphe edince yoruluyor. Bu itirafı yazarken bile içim titriyor. Bazen gerçeği bilmek mi daha ağırdır? Yoksa şüpheyle yaşamak mı? İşte buna hala karar veremedim.
Bazen insan bir yabancıya anlatınca hafifler. Bazen bir ses, kalpteki yükü taşımaya yardımcı olur. Eğer senin de böyle bir hikayen varsa, itirafını bana Instagram üzerinden yazabilirsin. Gönderdiğin itirafları ismini gizleyerek senin adına ben seslendireceğim. Bu video sana bir şey hissettirdiyse lütfen beğenmeyi unutma. Yorumlara birkaç kelime bırakman bu hikayelerin daha fazla insana ulaşmasını sağlar. Ve eğer bu tarz içerikler sana dokunuyorsa kanalıma ücretsiz bir şekilde aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsin. Bir sonraki itirafta tekrar buluşabiliriz. Unutma, bazı yükler paylaşıldığında hafifler.